Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anlat bakalım içerikli bir oyun oynayacağız. Oyunumuzda gördüğünüz AirPods kulaklarını kulağımıza takacağız. Karşı bizim grubumuzda olan karşımızda oturan arkadaşımız bize kelimeleri söyleyecek. Biz de onları bilmeye çalışıp puanlar kazanacağız. Kulaklıklar bilen bilir zaten. Ciddi anlamda ses yalıtımı var. Ses geçirmiyor. Üstüne bir de garanti alıyoruz. Bu kulaklığımızı da takıyoruz ki direkt her şeyi garanti bir şekilde yapalım. O zaman yavaş yavaştan başlayalım. Gruplarımız şu şekilde. Emre ile Enes İhsan kardeşimle benim aynı gruptayız. Ve diğer grupta da iki Yunus. Yunus bugün bize konuk oldu.
Sağ ol.
Kendisine teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Adaşımla bugün bu oyunu kazanacağız.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Adaşımla beraber kazanacağız.
Şimdi birazdan oyunumuza başlayacağız. Öncelikle bize konuk olduğu için Yunus abimize büyük bir alkış yapalım.
Esma! Helal olsun.
Şimdi oyuna.
Hadi bir daha çekelim mi? Çok heyecanlı oluyorum şu an.
Buyur agacım. Otur. Şu anda mikrofon şey e, kulaklık çalışıyor mu? Duyuyor musun?
Az buçuk duyuyorum şu anda.
O zaman
Duyuyorum az buçuk.
Müziği başlatmamışım.
e, tamam ver.
Şimdi müziği başlattım.
Bir dakikayı başlatıyoruz. Hazır mısınız?
5, 4, 3, 2, 1, başla.
Hazır mısın? Hazır mısın? Başladı.
Bölüm.
Bölüm.
Taklit.
Aziz.
Taklit.
Nakit.
Taklit.
Taksi.
Taklit. Yansı.
Taksi.
Yansı.
Yansın.
Yansı.
Yansın.
Karamsar.
Arapça.
Ya sen bağırma.
Ka kar, karamsar.
Sen bağırma.
Adaptör.
Karamsar.
Bağırma.
Karınca.
Data. Data.
Nata.
Data.
Nata.
40 saniye oldu.
Data.
Tata.
Data. Data.
Tata.
Full.
Flüt.
Full. Full.
Full.
Ee, okey.
Okey.
3 2 1
Link. Link. Link.
Dinç.
Link.
Bitti. Bitti bitti bitti.
Di.
bitti. Kaç tane bildiniz? 3 tane.
Üç tane. Üç tane bildik.
3 tamam 3 tane.
Üç mü bildik? Üç bildik.
Kalkın 3 bildiniz.
Güzel.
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 Evet şimdi Emre ile Enes.
Üç bildik.
Enes gel.
İhsan git.
Başlıyor muyuz?
Başladık mı?
Yemek. Yemek.
Tabak.
Yemek. Yemek.
Yemek.
Ye- Birinci o. Hizmeti.
Ne?
Hizmeti.
İzmarit.
Hizmeti.
İzmir.
Hizmeti. Ya. <laughs> Dur. Kaydetmek.
Çakmak.
Kaydetmek.
Kaybetmek.
Kaydetmek.
Kaydetmek.
Doğru. Duyurmak.
Yürümek.
Duyurmak.
Son 20 saniye.
Duyurmak. Duyurmak.
Yürümek.
Duyurmak. Duyurmak.
Son 10 saniye.
Lan. Lan.
Son 5
Lan yok gibi şey ya.
3 2 1
Koruma. Koruma.
Yürüme.
Bitti. Evet 2 bildiniz.
Bir bildik ya.
2 2 2 bildiniz.
İki mi bildik? Değil mi? Ya kalk şuradan.
Sen mi anlatacaksın ben mi anlatacağım?
Kalk şuradan git şuradan.
Durduruyorsun
Hocam ben böyle çekemem.
Durduruyorsun ama yani indir arada.
Dur dur.
Geldi mi? Hadi başlıyorsunuz.
Evet.
Başkanım hazır mısın?
3
Adaş.
3. Arkaya yaslan.
Hazır mısınız? 3 2 1 başladı.
Bak.
Kayıt.
Laptop.
Laptop.
İzolasyon.
İgelasyon.
İzo. İzolasyon.
İdolasyon.
İzolasyon.
İzolasyon.
Adamsın be.
Gelsin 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 gelsin.
Tren.
İven.
Tren.
Bunu bilemez.
İven.
Tren.
Bir daha söyle bir daha söyle.
Pas pas. Yazıcı.
Yazıcı.
Adamsın be.
Biliyor lan.
Ya.
Şey oldu.
Elemek.
Bağırma sen.
Kelebek.
Elemek.
Bağırma.
Elemek.
Adamsın be. Duyurmak. Duyurmak.
Doyurmak.
Duyurmak.
Duyurmak.
Adamsın be.
Ya.
5 saniye.
Koruma.
2 1
Koruma.
Koruma.
Bitti.
Adamsın be. Adamsın altı milli.
Ay ya.
Abi bir kontrol edelim müzik çalıyor mu?
Altı milli.
Çalıyor çalıyor.
Bir dakika.
3.
Evet beyler şu anda ikinci e, bölüme geçtiğimiz için kelimeler biraz daha zor. Tamam mı? Başlıyorsunuz. Hazır mısınız?
Hazır mısın?
Sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1 başladı.
Hazır mısın? Su şişesi. Su.
Ne?
Su.
Uçu.
Su şişesi. Su şişesi.
Ay, hiç anlamıyorum.
Zırh.
Kirli.
Zırh.
Sihir.
Zırh. Zırh.
Sır.
Zırh zırh.
Sır.
Uzaktan okuyamıyorlar abi.
Kağıt. Kağıt.
Kağıt.
1
Ilımlı.
Kirpi.
Ilımlı.
Kirpi.
Ilımlı, ılımlı.
30 saniye.
Ilımlı. Ilımlı.
Çi- Çirpi.
Yok. Öğrenci.
Öner, önerge.
Öğrenci.
Öğrenci.
Okey.
2
Ukala.
Tuvalet.
Uk ukala.
Oradan oradan salla.
O ne?
Ukala.
10 saniyeniz var.
Ohala.
Ukala.
Mualla.
Ukala.
Yuvala.
Hoşgörü.
3
3
O.
2 1 Bitti.
Hoşgörü. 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 Bitti. İki bildiniz.
Sıra bizde.
İki bildiniz. Ben başlatıyorum.
Şeref, heceleyerek anlat.
Ben başlatacağım şimdi. Tamam.
Heh.
Ben çözeceğim.
Allah'ım Belçikalısını koydunuz karşıma.
Arttırma mı? Merhaba abi.
Adam zaten Türkçe katili.
Alıyor mu? Duyuyor musun?
Ben
Ha?
Ha?
Yemin etsene duymadığına. Yemin etsene.
Tamam bak.
Ben hazırım.
Oğlum ne yapıyoruz biliyor musun?
Evet.
Şarkıymış ha. Başlıyor muyuz?
5, 4, 3, 2, 1, başla.
Bana başladık deyin. Başla.
Fütursuz.
Ürkücü mü?
Fütursuz.
Bücürük.
Fü. Tursuz.
Geç, geç anlaşılmıyor.
İstatistik.
Ne?
İstatistik.
Tik mi?
İsta.
İddia.
İsta.
İkna.
Tistik.
İkna.
İsta.
İddia.
İsta.
Ne?
İstatist. Amma.
Ya oğlum başka geç ya hızlı geç.
Son 30 saniye.
Oğlum bu ne lan bunlar ne?
Hadi hadi orayı boş ver.
Müessese.
Müessese.
1.
Doğru bir.
Çabuk.
Son 20.
Konsantrasyon.
Konsantrasyon.
İki.
2.
Şemsiye.
Şemsiye.
3. Son 10 saniye.
Bu ne lan? Bunu geçiyorum. Oğlum bunlar ne lan?
Hadi hadi.
5, 4, 3,
Bina.
Plan.
2, 1,
Bina.
Bila.
Bina.
0.
Bilay.
Bitti, bitti.
Neydi lan o sonuncu?
Şunlara bak. Şunlara baksana oğlum.
Bina.
Oğlum bunlar ne?
Oğlum siz bunları
Oğlum iyi bile bildin.
Oğlum harbiden bunlar ne?
Osmanlı'dan mı aldınız? Kelimeleri
Evet.
Başlıyorum. 5 5 4 3 2 1 başladı.
Otoban.
Otoban.
Kahvane.
Havai.
Kahvane.
Havale.
Kahvane.
Kahvehane diye bir şey var.
Kahve.
Kahvane
Pas pas
O
yazıyor.
pas.
Tamam
kahvehane değil mi?
Kahvehane.
pas. Stadyum. Stadyum.
Hayır hayır hareket yok hareket yok hareket yok.
Stadyum.
Yok
Hareket yok mu?
Yok.
yok anlamıyorum yok.
Fabrika.
Fabrika.
Aferin. Prefabrik. Prefabrik.
Prefabrik.
3. Eşantiyon.
Ahşap.
Eşantiyon. Eşantiyon oğlum işte.
Eşantiyon.
Aa şş, hareket yok ya.
Ha. Oğlum nasıl hareket
Oo!
Hareket yapıyorsun.
yok ama ya? Tamam.
Anlat reis.
Gelsin.
Anlat.
Kumpanya. Kumpanya. Kumpanya oğlum kumpanya.
Otoparça.
Kumpanya.
5
Kütüphane.
Geç.
4 3 2 1 Bitti.
Benzinlik.
Bitti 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 bitti.
Benzinlik. Hocam nasıl bitti ya?
Bitti dakikanız bitti. Muhtemelen şampiyonlar sizsiniz.
Ya.
Erenlerle 5'e 5 kaldık. O yüzden Eren ve İhsan'la 5'e 5 kaldık. Onlarla ikinci tur yapacağız. İkincilik maçı oynuyoruz onlarla şu an.
Burada ikinci olmaya aslında birinci olmaya geldik. Ancak imkanlar elverişli değildi.
5 4 3 2 1 Başla.
Sauna.
Sauna.
Popo.
Pomp. Pompa.
Popo.
Motor.
Popo.
Popo.
Bağırma Eren.
Penaltı.
Penaltı.
Oval.
Oval.
Hocam müzik.
Tsunami.
Tsunami.
Oğlum nasıl?
Çok açık değil ya.
Turne.
Yüzde.
Turne.
Düğüne.
Turne.
Zurna.
Turne.
Turne.
Ee, moral.
Moral.
Metal.
Penaltı.
Metal.
10 saniyeniz var.
Metal.
Metal.
Metan.
Metal.
Metal. Ya söyledim ya onu.
Rampa. Rampa.
Tampa.
Rampa.
Rampa.
Bitti.
İyi bitti. Bitti.
Oo kaç tane bildik lan?
Ye 6 mı 7 mi?
Bir de bunlar hepsi Portekizce kelime ha.
Altı şeyle beraber. Hazır mıyız?
Şimdi arkadaşlar biz ilk başta ilk başta 5 tane bulduk.
Şu an müzik çalıyor zaten ha bende.
Şimdi Adem'in de İhsan kardeşim 6.yı yaptı ve 11 11 puandayız öyle diyeyim size. Emre ile Enes yapacağız.
Hazır mıyız?
Sen şu an beni duymuyorsun değil mi?
Ya bir şey
Sen yüz karasısın. Ailemizin yüz karası, arkadaşlarımızın yüz karasısın.
Oğlum anlamıyorum işte ya.
Sen var ya adam değilsin.
O zaman başlasın. Hadi geç geç.
Aa duymuyor lan.
Hadi.
Sesini de çıkarmıyor.
Başlıyor muyuz?
B 11
10 mu? Lan kaç tane bildiniz? 6 tane mi bildiniz?
5 4 3 2 1 başla.
4. Söyle.
Makas.
Makas.
Bir. Ev ustası.
Ev kuşu mu?
Ev ustası.
Ev düşesi.
Ev ustası.
Ev. Üçgeni.
Ev ustası.
Ev düşes mi? Geç geç.
Kira. Kira.
Kına.
Kira.
Zina.
Kira.
Ciha.
Kira.
Çi- Geç.
Gece işi.
Gece ışığı.
Gece işi.
Gece ışık.
Gece işi.
Gece içi.
İşi.
Gece dışı.
İşi.
Gece içi.
Gece işi.
Gece ısı.
Sinirlendim orası. İş keyfi.
İş keyfi.
Son 20 saniye.
Ters yol.
Ters yön.
Ters, ters yol.
Ters yök.
Yol.
Yön.
Yol.
Ters dön.
Ters yol.
Ters yol.
Son 6
Aylık kira.
Ali Kına.
5
Aylık, aylık,
Ali. Ali.
3
aylık
Alice.
2 1
kira.
Alice'ci.
İş kazası.
ve bitti.
Ya ne diyorsun ya? Neydi lan o son kelime? Hala kapatma.
Ali Kira.
Oğlum şampiyonuz biz. Şampiyon önünde durma.
Şampiyonlara bir çekin. Şampiyona bir şeker. Arkadaşlar oyunumuzun kazanı Adaşlar Yunus ve Yunus.
Alkışlayın, alkışlayın lütfen.
Bugün bizim misafirimizdi. Birinci oldu. Onu kutluyoruz tekrar.
Ne zaman isterseniz. Birincilik isterseniz beni çağırın. Her zaman gelirim.
Bu adamlar da ikinci oldu. Onlara da alkış.
Bravo. İkinci mi?
Ben söz hakkı istiyorum.
Gidiyor bir de ikinci.
Ben şampiyon olarak adaşımla beraber söz hakkı istiyorum. Evet, bizim için çok kolay bir yarışmaydı.
Onu yapmasaydın iyi de tamam.
Bizim için çok kolay bir yarışmaydı.
Evet. Evet.
Arkadaşlar biraz daha çalışın. Bir dahaki videolarımızda çalışıp da gelin lütfen.
Dudak benim.
Bak çok kolay.
Evet arkadaşlar yine güzel bir video çektiğimizi düşünüyoruz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.